Bugün yine Rize sokaklarındayız ve Rizelilere soracağız ki 2020 yılı şu ana kadar nasıl geçti?
Benim için açıkçası böyle çok kötü geçti. Aslında kötü de demek istemiyorum ama şimdi bu korona olayı var ya, salgın hastalığı. İnsanlar genellikle, özellikle Rize'de de bu geçiyor. Hani tek bir amaçla hiçbir şey yapmıyoruz. Maskesiz dolaşıyoruz. Mesela ben bile maske takıyorum şu anda. Görüyorum yolda geçenler hiç maske falan takmıyorlar. O yüzden açıkçası ileride ne olacağını da bilmiyorum.
Kötü geçti, okula gidemedik, yapamadık. Biraz canımız sıkıldı.
Sadece sen gidemedin ki, herkes okula gidemedi ama.
Ama ben çok sıkılıyorum evde.
Hem iyi diyebilirim hem kötü diyebilirim.
İlk önce iyiden başlayalım.
İyisi şöyle, herkes sağlığın kıymetini anladı diyebilirim.
Kötüsü ne?
Kötüsü kimse şey göstermiyor. Yani o kadar şey olmasına rağmen, virüs olmasına rağmen kimse sağlığına dikkat etmiyor yine. Şu kadar insan görüyorum ama kimse de maske görmüyorum.
Ya kötü geçti. Bence 2019 daha iyiydi buna göre. Bana.
Ne yapalım, 2019'a geri mi gidelim?
Bu hayatta iki şeyi alamazsın. Bir zamanı bir de sağlığını.
Wow.
O da geri gelemeyeceği için.
Peki 2020'den bahsediyoruz. Nasıl geçti?
Güzel geçmedi.
Sizin için?
Benim için hiç güzel geçmedi. O kadar şehit verdik. Hastalıklar, sağlıklar. Yani kötü geçti. Bu da bizim bir sınavımız bence.
Sınavdan geçiyoruz.
Yani öyle, sonuçta bir sınav bu da.
Sadece siz değil, hepimiz bir sınavdan geçiyoruz.
Hepimizin için bir sınav yani, Allah Teala'nın verdiği bir şey yani bu.
Hiç güzel geçmedi yani.
Niye, ne oldu?
Yani güzel bir şey yok ki ortalıkta. Olan ne felaket var. Kazalar, belalar, korona veret daha. Daha ne olsun? Hani iyi bir nokta yok. Yakalayamadık. Bir okul bitti, ona seviniyorum. 5 yılda okuyorum.
Acısıyla tatlısıyla yaşadık ya. Bunlar anlatılacak şeyler değil. Ne hatırlamak istiyoruz, ne anlatmak istiyoruz bunları Mustafa'cığım.
Abi 2020 şimdiye kadar hiç, sanki 2020'ye girmemiş gibiyiz. 2019'dayız gibi. 2020 hiç yaşamıyoruz. Yani 2020 hiç olmasaydı daha iyiydi gibi geliyor bana.
Mükemmel geçti yani. Ben böyle bir yıl görmedim ya. Sanki bir daha doğmuş gibi oldum yani.
Neden abi?
Ne bileyim abi, 2020 isminden belli, 2020. 2020.
2020 biraz aksiliklerle başladı tabii ama biz inanmış insanlarız. Bunlara sebat edeceğiz. Yani sabrederek üstesinden geleceğiz Allah'ın izniyle.
Şimdi aksilik geçti mi?
Yani tam anlamıyla geçmese de diğer ülkelere oranla iyi geçiyor bence.
Hiç iyi geçmedi.
Neden?
2020 çoğu hastalıklarla uğraştık. Eve durduk. Ben gerçi eve durmadım da.
Ne yaptın? Dışarıda mı?
Dışarıda marketlerde. İşimiz gereği market dışarıda.
İyi mi geçti, kötü mü geçti?
Yani orta halli.
Diyorsun ki orta halli hallettik.
Bir öyle bir böyle geçti.
Biz mahvolduk abi ya.
Neden?
Abi devlet parayı bastı bize, şimdi nasıl ödeyeceğiz kadar onu düşünüyoruz. Kredi üstüne kredi, biz yandık abi.
Vallahi virüsten önce iyiydi de virüsten sonrası çok kötü yani vallahi.
Neden abi?
Bir derler Amerika'nın oyunudur, bir derler İsrail'in oyunudur. Kimin oyunu olduğunu hani derler ya, Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu, bakacak sonra ne olacak diye.
Abi güzel başladık ama sonra koronavirüs bize iyi olmadı. Bu piyasayı bozdu. Kimse yok sokaklar. Sonradan şimdiden başladı. Çok kalabalık Rize şu anda sokaklara millet maske takan takmayan çok var.
Felaket.
Neden?
Her şeyiyle.
Mesela?
2020'ye şehitlerle başladık. Ondan sonra koronavirüsü, sonra deprem, sonra bir göktaşı. Daha ne olsun? Şimdi yine depremler devam ediyor.
Bir röportajımızın daha sonuna geldik. Bizi sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayalım. Instagram'dan Rize Takip Palamustafa, YouTube'da da Rize Takip Palamustafa hesaplarına abone olmayı unutmayalım. Her şey gönlünüzde olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.